PES FIFA Global iki takıma da başarılar diler. İyi seyirler.
Ekranları başındaki değerli futbol severler, herkese merhabalar. Türkiye'nin en çekişmeli derbilerinden biri olan Galatasaray Beşiktaş derbisinde ben Deniz Arda Emin Zevkliler maçın anlatımında sizlerle olacağız. İki büyük kulüp, iki ezeli rakip bugün burada metropol şehir İstanbul'da kıyasıya kozlarını paylaşacak. Evet değerli izleyiciler, taraftarlar yerlerini aldılar. Stadyumda müthiş bir atmosfer var. Maça ilgi büyük. Dostluk maçı olmasına rağmen tribünler çok coşkulu değil mi hocam?
Taraftar dediğin 12. adamdır Arda. Bak işte adamlar ne güzel takımlarına sahip çıkıyorlar.
Kesinlikle katılıyorum. Bir dostluk maçı olmasına rağmen gerçekten muhteşem bir atmosfer var diyebiliriz. Düdük çaldı, maç başladı.
PES FIFA Global iyi seyirler diler.
Dengesini kaybedince topu da kaybetti.
Ne oldu onun orada ya?
Bir ara pası şimdi. Redmond kesti içeri. Müthiş yükseldi. Gol! Gol oluyor, gol! Top filelere gitti. Golü buluyorlar. Tribünlerde sevinç var. Gol anını yaşıyoruz. Pozisyonu çok iyi takip etti. Ve ayağına gelen bu fırsatı çok iyi değerlendirerek golü yazmayı başardı. Hocam ne diyorsun?
Güzel bitirdi, güzel bir goldü Arda.
Güzel bitirdi gerçekten. Evet, heyecan sürüyor.
Galatasaray bakalım yediği bu golün şaşkınlığının üzerinden nasıl atacak, bekleyip göreceğiz. Adekugbe. Şimdi Kerem. Sergio Oliveira. Nelson. İleriye doğru açıyorlar şimdi topu o bölgeden. İtirazlar var fakat oyun sürüyor.
Yani ben bir şey göremedim orada. Devam ettirmesi doğru bence.
Evet hocam. Güzel zamanlama. Rozier. Masuaku. Gedson Fernandes. Gedson pasını ileri doğru uzattı. Tehlikeyi savuşturuyorlar. Salih Uçan. Orta geldi. Defans attı. Rahat bir nefes aldı. Icardi. Özellikle geniş ve açık alanlarda takımın bu bölgelerde daha üretken ve başarılı olduğunu biliyoruz. Şimdi Icardi. Rozier o noktada rakibine izin vermedi. Kerem Aktürkoğlu yaptı ortasını Kerem. Vincent Aboubakar. Şimdi Icardi. Top kaybı geldi, kestiler pası o noktada. Kerem. İstediği noktaya gitmiyor pas. Şimdi Mertens. Mertens topun yönünü değiştirdi. Şimdi diğer kanada uzattı topu. Kenar çizgisine doğru.
Etkili olabilir.
Adekugbe. O noktada iyi sürükledi. Boşta kaldı o noktada top. Beşiktaş erken bulmuştu golü, hatırlayacaksınız. Sessizliği bozan gol gelmişti. Skor 1-0 ve mücadele devam ediyor. Redmond özellikle rakip yarı alanda gerçekten oldukça etkili olduğunu söyleyebiliriz. Atılan golünde asistini yapmıştı. Salih top ayağında, kanattan taşıyacak şimdi topu.
Etkili olabilir.
Bir top kontrolü hatası. İstediği gibi kontrol edemedi topu. Cenk Tosun. Hacı Ahmetoviç. Bir vuruş. Karambol var. Masuaku. Karar faul. Şimdi Salih. Gol imkan. Cenk Tosun. Savuşturuyorlar tehlikeyi. Sağ kanada bir pas. Masuaku iyi takip etti pozisyonu. Atağı kesti. Vincent Aboubakar. Kaleyi yokladı. Defans hattı topun geçmesine izin vermiyor.
İyi kapandılar orada. Güzel müdahaleydi.
Cenk Tosun. Şimdi kaleye vurdu. Çok tehlikeli pozisyondu. Savunma rahat bir nefes aldı şimdi. Topu hiç riske girmeden uzaklaştırıyor. Rashica ikili mücadeleyi kazandı orada. Ve Rashica. Sacha Boey. Güzel hareketler. Kanada döndü şimdi. Rashica. Düdük geldi, ilk yarı bitti. İlk yarı sona erdi değerli izleyiciler. Evet, ilk yarıda tek gol var. Heyecan dozu yüksek bir mücadele oluyor. Bakalım ikinci devrede de bu heyecan sürecek mi? Hocam ilk yarı hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyim?
İyi niyetli ve organize bir oyun vardı sahada. Ama ikinci yarının daha keyifli olacağına inanıyorum.
Evet bakalım hocam, izleyip göreceğiz. Biz de senin gibi heyecanla bekliyoruz. Beşiktaş ilk devreyi önde kapatıyor. İkinci yarı kaldığı yerden devam edecek heyecan.
Evet, tekrar sizlerleyiz.
<clears throat> Evet.
Beşiktaş bir farkla önde. Salih Uçan. Hacı Ahmetoviç. Boşluğu iyi gördü. Bir şut. İzin vermedi Muslera.
Orada bir top kaybı şimdi.
İyi müdahaleydi.
Şimdi Kerem. Şimdi çok süratli tehlikeli atak. Şimdi Rashica. Hacı Ahmetoviç. Koley. Rozier. Topu ileri uzattı, açtı oyunu. Hacı Ahmetoviç. Pas yerini bulmadı, el değiştirdi top. Abdülkerim Bardakçı. Adekugbe. Atağın yönünü değiştirdi. Top çizgi dışında ve taç. Cenk Tosun. Masuaku bir uzun top şimdi doldurdu. O bölgede bir karambol şans arıyorlar. Vurdu kaleye. Kaleci iyi iş çıkardı.
Gerçekten iyi iş çıkardı.
Rashica gelişi güzel bir şekilde topu uzaklaştırıyor o noktada. Şimdi Salih. Salih Uçan. Şut güzeldi ama olmadı.
Daha kontrollü vursa belki de goldü Arda.
Belki de hocam. Gedson Fernandes. Vincent Aboubakar. Beşiktaş serbest vuruş kazandı. Cenk Tosun. Şimdi pasını aktarıyor. Bu dakikalarda fiziğe dayalı bir oyun görüyoruz sahada hocam.
Evet, oyun sertleşti. Gayet iyi.
Sertleşti. Kalecinin kontrolünde top. Lucas Torreira. Şimdi Icardi. Icardi pası kanada. Lucas Torreira. Sağ boşluğa bir top şimdi. Sacha Boey. Yaptı ortasını Sacha Boey.
Evet hocam, kalan dakikalarda umut var mı sizce maça ortak olmaları adına?
Yani Arda, top yuvarlak, neden olmasın?
Saiz öne doğru uzatıyor. Cenk o noktada offside'e yakalanıyor. Yardımcı hakemin de gözünden kaçmıyor ve bayrağı kaldırdı.
Doğru karar, yan hakem iyi gördü.
Evet hocam. Evet, şimdi her iki takım da oyuncu değişikliğine gidiyor değerli izleyiciler. Yeni isimler dahil olacak oyuna. Bakalım oyuna etkisi nasıl olacak bu değişimlerin? Pas güzel. Cenk Tosun. Adekugbe tehlikeye mal vermeden topu uzaklaştırıyor. Saiz. Şimdi Maxim. Bir şut. Ve gol! Gol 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 gol! Gol gol oldu. Top ağlara gitti, gol oldu. Büyük bir coşku var tribünlerde. Büyük bir sevinç var şimdi. Gol anını yaşıyoruz. Bu gol aynı zamanda rakibin de umutlarını körelten bir gol oluyor desek yanlış olmaz. Beşiktaş iki farklı üstünlük sağlayarak farkı ikiye çıkarıyor. Nelson. Mertens. Adekugbe. Kerem. Atağın yönü değişti. Evet, mücadelede 2-0'lık skor var değerli futbol severler. Son düdüğü duymamıza çok az bir zaman kaldı. Sergio Oliveira. Şimdi Kerem. Bu dakikada geniş bir alana yayıldılar. Baskı kurmak istiyorlar. Redmond sağ kanattan taşıyacak şimdi topu. O noktada iyi sürükledi topu. İyi sakladı topu, kaptırmadı. Baskı da yedi orada ama iyi önledi.
Sağ kanada bir pas. Top kaybı. Işıklı tabelada 2 dakikalık ek süre işaret edildi. 2 dakika daha oynanacak mücadele. Koley. Cenk pas istedi. Son düdükle birlikte hakem mücadeleyi bitiriyor. Beşiktaş, evet, mücadeleden gülen taraf olarak ayrılıyorlar. Bu arada ekranlarınızın başından ayrılmayın. Birazdan PFG 90 artı programında bu mücadelenin geniş özetini ve tartışmalı pozisyonlarını izleyebilirsiniz değerli izleyiciler. Evet, canlı yayınımız sona erdi sevgili seyirciler. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm PFG ailesine teşekkür ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu akşamlar. Hoşça kalın.